Yepyeni günden herkese selam arkadaşlar. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan tahminleri sizlere söyleyeceğim. Tabii ki videonun tamamına yayarak söyleyeceğim. Yukarıdan aşağıya tahminleri sıralayarak birinci maç, ikinci maç şeklinde tercihlerini söylüyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki yeni sistemimiz başladı. Çılgın oran, biliyorsunuz ki zaten çılgın oran nasıldı, nedir, ne değildir bilmeyenler için söylüyorum. Zaten topluluk bölümünde de onun kazançlarında paylaşımı yapıyoruz. Zaten uzun zamanda çılgın oranda çok büyük, inanılmaz rekorlar kırdık. Şimdi arkadaşlar, uzun süredir üzerinde çalıştığım yaklaşık 2 yıllık bir çalışmanın sonucu olarak çılgın X1 üyeliği açtım. Onun bir de X1 1, X1 2 olarak seviye olarak sistemi var. Şimdi zaten topluluk bölümünde dün bunların paylaşımını yaptım. Yeteri kadar da zaten kazanç oldu. Biliyorsunuz ki son 2 yılda, son 3 yılda hatta yıl başlarına girerken sizlere özel tahminler paylaşıyorum ki yeni yıla güzel şekilde kazançlı girin diye. Bu sene de arkadaşlar topluluk bölümünde yine paylaşımlar yapacağım, video paylaşımlar yapacağım aynı şekilde ara ara olmak üzere. Biliyorsunuz ki Çılgın X1 üyeliği arkadaşlar, dün bahsettiğim üzere bugün de aynı şekilde bahsediyorum ve başlayacağını söylemiştim ve bugün başladı, dün başladı. Şimdi Çılgın X1 üyeliği nedir? Öncelikle onu söyleyeyim arkadaşlar. Şu ana kadar 2 yılın içinde en fazla gelmiş maçlarla, en fazla gelmiş ligler arasında en fazla gelen tercihlerin, yani genel olarak en fazla gelmiş olanlar veriliyor. Hem canlı olarak veriliyor hem de baştan kombin olarak atılıyor. Hem ilk yarı hem ilk yarı MS ve aynı şekilde de arkadaşlar MS tercihleri hem canlı hem de normal olarak veriliyor. Zaten topluluk bölümüne bakarsınız, dün de güzel kazanç sağlandı. Bunların arkadaşlar seviye 1, seviye 2'si de aynı şekilde bütün üyeliklerde var biliyorsunuz ki bunun da var. Dün mesela 15 ila 40 oran arası canlıda da yani herkes kazandı. Onun dışında zaten topluluk bölümünde açtığım çılgın oran X1 üyeliği de aynı şekilde arkadaşlar ciddi güzel kazançlar sağladı. Bir de şöyle bir şey var. Günlük ne kadar çıkarsa atılıyor arkadaşlar. Saat akşam 11.30'a kadar atılıyor. Atıyorum 3 tane de çıkabilir, 10 tane de çıkabilir. Günlük kaç tane çıkarsa atılıyor. Bu şekilde de güzel kazançlar sağlanıyor. Arkadaşlar yılbaşına özel kampanya yine yapıyorum arkadaşlar. Kampanya ile alakalı zaten genel bilgi Çoğu kişi biliyordur. Yeni olarak da bunu tekrardan kampanya oluşturuyorum. Arkadaşlar Çılgın X1 üyeliğini bir haftalık üyelik olarak şu anda indirimli. Aynı şekilde yılbaşına rahat bir şekilde girmeniz için çok güzel ve kazançlı bir sistem. Zaten topluluk bölümüne de kazançları atıyorum. Öyle büyük üyeliklerden farksız. Ve arkadaşlar şu anda yani son güne baktığımızda bütün sistemi alt üst etti kazançlarıyla. Tabii ki bunu da daha önceden de söylüyordum. Böyle olacağı belliydi zaten. Daha da iyi şekilde devam edecek. Daha ilk günden bile rekor kazançlar sağladı. Arkadaşlar Çılgın X1 üyeliğini herkes katılsın. Herkes de üye olsun. Haftalık olarak arkadaşlar 5000 TL'den açıyorum Çılgın X1 üyeliğini. Herkes diğer üyeliklere ulaşamıyor biliyorsunuz ki. İşte Çılgın X1'den de kazanıp işte çılgın orana geçebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz çılgın oranda nasıl olduğunu. Çılgın X1 üyeliği zaten arkadaşlar çok özel bir sistem. Herkesin katılım sağlayacağı ve herkesin de düzgün şekilde, rahat bir şekilde kazanç sağlayabileceği sistem. Tamamen zaten biliyorsunuz ki sistemler değişti. Zaten bayağı bir paylaşım yapmadım biliyorsunuz ki. Bu paylaşım sırasında da zaten genel olarak büyük çalışma yaptım. Bu çalışma sonucu da zaten yeteri kadar artık emeğin karşılığı olarak geldi. Bu arada arkadaşlar emek derken abone olup beğeni atmayı unutmayın. İki kanalda da açıklama kısmında iki kanalımız var. Aynı şekilde kazanç sağlamamız geçmişte videolarımız var. Aynı şekilde açıklamada. Açıklama kısmından videolara ulaşabilir. Her kazanmış videodan da bir öncekinin gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yukarıdan aşağı maçları başlıyorum söylemeye arkadaşlar. İlk maçımız 2.5 üst. Şimdi Çılgın X1 üyeliğini arkadaşlar 5000 TL'den açtım. Yararlanın. Gerçekten şu anda normal sistemin çok çok üzerinde bir sistem. Bu nedenle de rahat bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani diğer sistemden neden bağımsız ve farklı? Şimdi diğer sistemi biliyorsunuz ki haftada işte 3 gün 4 gün en fazla hedefimiz zaten o. Zaten yüksek oranlı olduğu için çok kazanç sağlanıyor. Yalnız Çılgın X1 üyeliğinde öyle bir şey yok arkadaşlar. Her gün kazanç sağlayabileceğiniz kazançlı bir sistem. Zaten dün videolardan Ve şeyden gördünüz, topluluk bölümünden gördünüz. Görmeyenler de inceleyebilir. Zaten yılbaşına kadar hem video olarak hem de topluluk bölümünde paylaşıma devam edeceğim arkadaşlar ara ara. Tabii ki üye olursanız da bütün tahminleri alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu arada şu an kampanya olarak devam ediyor. Yılbaşında fiyatı 10.000 TL'ye çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun, 10.000 TL'den full de devam edebilirsiniz. Tabii ki bu sistemin hakkı çok çok üzerinde bu rakamların. Ama arkadaşlar herkes faydalansın diye bunu yeni üyelik olarak açtık ve şu anda da herkes rahat bir şekilde güzel kazançlar sağlayabilir. Bu arada ikinci tahminimiz 2.5 alt arkadaşlar. Şimdi kazanç sistemlerinde zaten genel olarak her zaman söylüyorum. Sabrettiğiniz sürece her zaman arkadaşlar kazanırsınız. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Kazanç sistemlerinin farkı nedir? Kazanç sistemleri arkadaşlar size gönderilen dışında herhangi bir bahis yapmadan her zaman kazanç sağlayabilirsiniz. Bu arada her zaman söylüyorum, burası bir kazanç sistemi kanalı. İki kanalımız da aynı şekilde tahmin kanalı değil. Ben de bir veri bilimciyim biliyorsunuz ki. Maç tahminlerinden hiçbir şekilde anlamam. Tamamen matematiksel yöntemle yapılıyor. Çılgın oranda arkadaşlar atak ve hız analizinin hesap sistemini yaptım. Tamamen canlıya hem canlı olarak hem de diğer olarak yapılmış olan kombinasyonların genel arkadaşlar tanımını oluşturuyor. Bu şekilde de hız ve atak hesap sistemini de arkadaşlar hayata geçirdim. Şu anda zaten uçtu, yani gerçekten çok ciddi kazançlar sağlıyor. Şu anda mesela bahsettiğimiz üzere arkadaşlar kampanya olarak dediğim gibi yararlanabilirsiniz 5000 TL'den ve arkadaşlar yılbaşına kadar rahat bir şekilde güzel kazançlar sağlayarak yeni yıla girebilirsiniz. Zaten biliyorsunuz ki geçen yıllara da geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Topluluk bölümünden de bakabilirsiniz, geçen yıla geçin. Arkadaşlar o zamanlarda biliyorsunuz ki işte ilk sene ne yapmıştık arkadaşlar? Yılbaşında video olarak paylaşım yapmıştık. Bir 30'da 24 yapmıştık. Diğerinde 30'da 26 yaptık. Geçen sene de 30'da 22'de 17 yaptık. Geçen sezonda. Yılbaşına özel tahminlerde yani çok ciddi kazançlar sağlanmıştı. Şimdi arkadaşlar artık bu sene de aynı şekilde yılbaşına herkes rahat bir şekilde girsin diye yeni sistemi hayata geçirdim ki herkes faydalansın. Bu arada üçüncü tahminimiz de arkadaşlar 2.5 alt şeklinde. Şimdi arkadaşlar biraz da olasılık kombinasyondan bahsedeyim. Zaten tahmini birazdan Üçüncü tahmini zaten söyledim. Şimdi arkadaşlar ekranda olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Toplamda 10 tane tahminden oluşuyor. Kazanç sistemleri de değişti. Tamamı, bütün sistem değişti. Çünkü İddaada çok inanılmaz şeyler oldu bu hafta. Bu hafta o inanılmaz şeyleri de atlattık arkadaşlar. İstediklerini yapsınlar. Ben her zaman burada bir çözümünü bulmuşumdur. Yine de çözümünü buldum. Yeni sistemi hayata geçirdim. İstediklerini yapsınlar. Her yaptıklarında ne kadar önlem alırlarsa alsınlar. Ben o önlemi de atlatarak farklı bir şekilde herkes kazanç sağlaması için sistemi hayata geçiriyorum arkadaşlar. Bu arada dördüncü tahminimizde arkadaşlar 2.5 alt şeklinde. Şimdi arkadaşlar ekranda 10 tane tahmin var. Bilmeyenler için olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Kombinasyonları iki sabit bir tane farklı yapıyoruz. Yani iki tane seçiyorsunuz, bir tane farklı olacak şekilde kupon yapıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar kuponlarınızı her ikiyi kullanarak ve her biri kullanarak değerlendirme yapabilirsiniz. Toplamda 10 tane tahminin tamamını, maçın hepsini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani kullanmadığınız ikili ve tekli kalmayacak şekilde ortalama 33 tane kupon çıkıyor. Bu şekilde sıralamalı yaparsanız sıralama yaparken de arkadaşlar her zaman kazanırsınız olasılık kombinasyon sisteminde de. Arkadaşlar 5. tahminimizde 2.5 üst şeklinde. Şimdi arkadaşlar kampanyadan yararlanın. Yani daha sonra işte hocam işte bununla alakalı şöyle gelemedim, böyle olamadı vesaire. Arkadaşlar bunun hiçbir şekilde topuna da aynı şekilde girmeyin. Ben her zaman zaten herkese yardımcı oluyorum ve hala da devam ediyoruz. Şu anda mesela yaptığım en büyük şu anda kampanya oldu. Çılgın X1 üyeliğiyle. Çünkü arkadaşlar normal bizim biliyorsunuz ki çeviri sistemimiz var. Bu çeviri sistemimizle bağlantılı zaten bu sistem. Zaten bizim en yüksek sistemimiz. Yani bütün üyeliklerin en üstünde olan bir sistem Çılgın X1 üyeliği. Aynı şekilde her zaman da kazanç sağlayabileceğiniz bir sistem. Bu yüzden de arkadaşlar şu anda 5000 TL'de bütün üyeliklerden uygun olarak sizlere açtım. Bütçe olarak da arkadaşlar 5000 lira atıyorum. Üyeliğiniz atıyorum 2500'e kasanız olsa yeterli. Çünkü 500 TL'den oynarsınız. Kazanç sağladıkta aynı şekilde sağladığınızda da ne yaparsınız arkadaşlar? Arttırma yaparsınız. Örneğin arkadaşlar bir tane maçı oynarsınız, atıyorum canlı atıldı, onu oynarsınız. Oran arttıkça da ne yaparsınız? 250-250 artarsınız, 4 tane daha bahis alırsınız. Ve arkadaşlar beklersiniz. Zaten onun dışında da ilk yarı, ilk yarı MS ve aynı şekilde arkadaşlar MS tercihleri de atılıyor normal kupon olarak. Onlara da Atıyorum 250 TL'den 500 TL'den oynarsınız. Bu şekilde yani sıfır çekme ihtimali yok bu sistemde arkadaşlar. Zaten topluluk bölümünde de gördünüz. Riskli tahminler var. İşte onlarla alakalı da soran oldu. Şimdi arkadaşlar riskli olan tahminler şöyle. Mesela 14 tane maçımız vardı dün üyelere. 4 tanesi riskli olaraktı. Bir tanesi de arkadaşlar çok riskli olaraktı. Çok riskli olan 69 orandı. Tabii ki bu mecbur değilsiniz bunu oynamaya. Ama ben diyorum ki atıyorum ne kadar oynuyorsun? Zaten adam atıyorum 10.000 lira oynuyor. Diyorum ki o zaman 1000 lira oynayın. Mesela 1000 lira oynayana da diyorum ki 250 lira oynayın. Yani bu şekilde arkadaşlar 500 oynayana da işte atıyorum daha az oynayın diyorum. Bu şekilde tavsiye olarak bunu zaten söylüyorum. Mesela çok riskli olan geldi. 4 tane riskli olan gelmedi ama riskli olan geldi. Ama onun dışında da normal paylaştığımız işte 3 oran, 5 oran, 10 oran, 15 oran onların hepsi zaten kazandı arkadaşlar canlı olarak. Yani riskliler zaten söylüyorum riskli diye. Hatta topluluk bölümünde riskli attıklarımızdan da normal 6 maçtan da zaten 2 tane riskli paylaştık. O 2 tane riskli gelmedi. Diğerleri zaten yüksek oranlı biliyorsunuz ki. Onlar da geldi zaten. Yani riskleri isterseniz oynamayın ama her zaman şunu söylüyorum. Riski almadan hiçbir zaman kazanamazsınız arkadaşlar. Kazanamadığınız için de bunu her seferinde sizlere söylüyorum. Bu arada 6. tahminimiz 2.5 alt şeklinde arkadaşlar. Yani risk almadan hiçbir şey olmaz. Yüksek oranlı olduğu zaman riskli. En azından atıyorum 250-500 oynarsınız. Diğerinden zaten kazanıyorsunuz. Yani günübirlik arkadaşlar kazanç sağlamak isteyen, her gün kazanç sağlamak isteyen bir kitle var. Genelde bütün kitle zaten her gün kazanç sağlamak istiyor. Düzenli her gün kazanç sağlamak isteyen var. Burada onu artık arkadaşlar çılgın X1 ile her zaman kazanıp her zaman devam edebilirsiniz. Bu yüzden zaten bu sistem kuruldu. Bu nedenle de arkadaşlar her zaman içinde bu sistemde kazanç sağlayabilirsiniz. Hem normal ilk yarı MS olarak. İlk yarı MS'de arkadaşlar atıyorum 1'den 0, 1'den 2, 1 işte 2'den 1, 1'den 0, 2'den 0 gibi bu şekilde tercihler veriliyor. Bu şekilde tercihleri de arkadaşlar istediğiniz gibi değerlendirme yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar 7. tahminimizde karşılıklı gol var. Olasılık kombinasyonunda da arkadaşlar sistemler tamamen değişti. Bu sistemleri arkadaşlar artık tamamen bir yapay zeka sistemi dünyada başladı biliyorsunuz ki. Biz de faydalandık. Biz de kendi yapay zekamızla, hesap sistemiyle artık her gün değişen bir sistem oluşturduk. Bu sisteme de tamamen takip sistemi diyorum ben arkadaşlar. Tamamen sistem takip ediyor. Ona göre karar veriyor. Ondan sonra da ben maça karar verip onaylayıp üyelere gönderim sağlıyorum. Bu arada 8. tahminimiz de arkadaşlar 2.5 üst şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar mesela ilk günde şu anda Atıyorum 10.000 kasası olan şu anda 72.000 kasayla kapattı dün Çılgın X1 üyeliğinde. Yani üyelik ücreti arkadaşlar hiçbir şey değil. Zaten üyeliklerin ne kadar bu üyeliğin kaç kat fazlasında olduğunu biliyorsunuz. Diğer üyelik zaten bilgilendirmesi birazdan yapacağım sizlere. Arkadaşlar hemen diğer tahminini de söyleyeyim. Üyelik bilgilendirmesini de söyleyeyim. Bu arada abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kazanç sistemlerimiz devam ediyor. Topluluk bölümünü takip edin. Topluluk bölümünde de paylaşımlar devam edecek arkadaşlar. Video olarak da devam edecek. Üyelik içinde arkadaşlar aynı şekilde biraz evvel bahsettiğim gibi Çılgın X1 üyeliği şu an kampanyalı 5000 TL'den yararlanabilirsiniz. Yılbaşından sonra normal fiyatı 10.000 TL'den devam edecek arkadaşlar. Şu anda mesela normal atılanın dışında da yılbaşı diye fazla olarak atıyorum arkadaşlar. Yeteri kadar güzel kazanç sağlayabilirsiniz. Rahat bir şekilde de yılbaşına güzel şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Herkes için yaptım bunu. O yüzden bunların da kıymetini bilin diyorum. Arkadaşlar 9. maç karşılıklı gol var dedik. Son karşılaşmada 3.5 üst olarak toplamda 10 tane tahmini söyledim. Ekrandaki tahminler olası kombinasyon kazanç sistemidir. Zaten onunla alakalı devamlı paylaşımlar yapıyoruz. Bunların da tamamı değişti. Bugün itibariyle bütün sistemi tamamen değiştirdik. Bundan sonra da otomatik kendi değişim sağlayacak arkadaşlar. Düzenli şekilde herkes rahat bir şekilde kazanabilir. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar üyelik olarak da biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Günlük tek maç veriliyor. Haftalık olarak 3000 TL arkadaşlar. Zaten bunu da devamlı paylaşım yapıyorduk. Onu da biliyorsunuz. Günlük tek maç haftalık 3000 TL'den yararlanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var. Onda da kampanyamız devam ediyor. 3 kupon gönderim yapılıyor. 2 tane de gol kuponu gönderim yapılıyor. Toplam 5 kupon haftalık 7500 TL'den yararlanabilirsiniz. Tamamen Çılgın X1'den bağımsız olarak hepsi arkadaşlar. Hepsinin analizleri, sistemleri farklı. Olası kombinasyon seviye 1 arkadaşlar. Bugün sizlerle paylaştığım olası kombinasyon yüksek oranlısı haftalık 35.000 TL. Seviye 2'de arkadaşlar haftalık 15.000 TL. Bugün sizlerle paylaştığım ortalama 10 ila 20 maç gönderiliyor size. İstediğiniz kadar kupon çıkartıp oynayabiliyorsunuz. Artık zaten arkadaşlar 10 maçta 6 atıyorum. 20 maçta da 12 aşağısına hiçbir şekilde ineceğini düşünmüyoruz artık. Kazanç sistemleri artık arkadaşlar bu şekilde oldu.
Çılgın oran arkadaşlar. Çılgın oran da biliyorsunuz ki topluluk bölümünde paylaşıyoruz. En yüksek kazançları sağladığımız. En son zaten 6 milyon 200 bin lira kazançla kapattık, onu da biliyorsunuz ki. Çılgın oran seviye 2'de arkadaşlar, haftalık 40.000 TL'den devam ediyor. Bunun dışında arkadaşlar, onun dışında biliyorsunuz ki efsane 5 üyeliğimizi yaptık. O da arkadaşlar haftalık 12.500 TL 5 tane yüksek oranlı kupon gönderiliyor. Artı 2 tane de gol bahisi gönderiliyor arkadaşlar. Bu şekilde haftalık 12.500 TL'den yararlanabilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten bahsettik ona da. Çılgın X1 üyeliği de açtım. Bu bütün bahsettiğim sistemden arkadaşlar en uygun üyelik ve en çok kazanç sağlayan üyelik tek üyeliktir. Çılgın X1 üyeliği. O da arkadaşlar dün başladı bildiğiniz gibi. Topluluk bölümünde de paylaşımları yaptık zaten. Arkadaşlar Çılgın X1 üyeliğini 5000 TL'den rahat bir şekilde yararlanabilirsiniz. 2500 TL'de atıyorum kasanız olabilir. Tabii kasanız fazla olursa daha fazla da kazanç sağlayabilirsiniz. Ona göre üyeliğinizi bölersiniz. Atıyorum günlük ne kadar kazanç sağladıysanız atıyorum yarısını çeker, yarısını da ertesi güne katarsınız. Bu şekilde sisteme devam edersiniz. Çılgın X1 üyeliği de biraz evvel bahsettiğim gibi kampanya olarak yılbaşına özel herkes kazansın diye 5000 TL'den açtım. Herkese de hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar her zaman söylediğim gibi dünyada iyilik de kötülük de bulaşıcıdır. Kötü insanlar iyiliklerini her zaman kimseye göstermez biliyorsunuz ki her zaman kötüdür. Ama kötülüğünü bulaştırabilir arkadaşlar. Kötülüğünü bulaştırmak için de aynı şekilde sizlere saygısız davranır. Herkese yanlış bir şeyler yapmaya kalkarlar ve bu yaptığı yanlışı arkadaşlar eğer ki siz aynı onun seviyesine inerseniz arkadaşlar, aynı şeyi yaparsanız karşı tarafınız yani kötü olan kişi tamamen arkadaşlar iyi olur, siz kötü olursunuz. O yüzden de bulaşıcı olan kötülük ve arkadaşlar iyilik her zaman iyi olanların bulaştırmasını bu sene en azından istiyoruz. Kötü insanların arkadaşlar kimsenin seviyesine inmeyin. Her zaman saygılı olun ki sizden de daha sonra saygıyla bahsetsinler. Değerli arkadaşlar her zaman söylediğim gibi yine hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.